Videomun konusu astroloji haritası, yani doğum haritası nedir, neye benzer, bize nasıl faydası olur gibi konularda bilgi vermek istiyorum. Bazı sorular geldi ve bu sorulardan bir tanesi de astroloji haritası nedir, neye benzer, biz görmedik diyen arkadaşlar oldu. Bunu en güzeli ekran kaydı alaraktan size gösterebileceğimi düşündüm. Ve konumuza başlıyoruz. Daha önceki videolarımızda demiştik ki astronomi bir bilimdir ve insan aklıyla uzayı anlamaya yönelik bir bilimdir. Ama astroloji uzaya bakıp insan aklını anlamaya yönelik bir ilimdir. Sadece insanı da değil, kainattaki yaratılmış canlıları, ondan sonra bir takım olayları, savaşları, gökyüzündeki yıldızlara bakaraktan durumlarını okuyabilme imkanımız var. Bu nasıl olmuş? Hazreti Adem'den bu yana, yani Hazreti Adem'in üçüncü oğlu Hazreti İdris Aleyhisselam'dan bu yana olan bir ilim bu. Hermetik bilgiler Hermes'ten geliyor zaten. İdris Hermes bu kökten geliyor. Buradan gelen bir bilim ve ilim zaman içerisinde dünyada olan olaylar, bir takım olayların kütüphaneleri tutulmuş. İşte Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde gökyüzünün bir dizilimi vardı. İşte Uranüs Mars kavuşumu vardı ya da işte Rönesans olduğunda yine bu tarz bir yapı vardı. Ve ne oldu? Bir çağ kapanıp bir çağ açılmıştı. Dolayısıyla bu tür büyük olayların olduğundaki gökyüzündeki o yapı tekrar tekrar meydana gelirse ya da tekrarlanma durumu olursa ya da benzer bir yapıya büründüğünde buralardan bazı anlamlar çıkartılıyor. Ve bir insan varlık alemine ilk gözlerini açtığında saatini ve dakikasını mutlaka yazın, mutlaka kaydedin arkadaşlar. Çünkü bir insan doğduğundaki, ilk doğduğundaki gökyüzü haritasını çıkartırsanız o kişinin hayatındaki bazı önemli noktalarla ilgili çok ciddi önemli bilgiler elde edebilirsiniz ve o kişi için gerçekten çok ciddi farkındalıklar oluşturabilirsiniz. Mesela ülkemizde uygulanmıyor ama yabancı ülkelerde bir kişi doğduğu zaman doğduğunun dakikasını yazıyorlar arkadaşlar. Ama bizim ülkemizde bu yazılmıyor. Doğduğunuz dakika çok önemli çünkü yükselen burcunuzu bulmak için doğduğunuz dakika kullanılıyor. Mesela bir kişi doğduğunda dedik işte gezegenlerin dizilimi, Mars, Uranüs, Venüs, işte Neptün, bu gezegenlerin dizilimi sizin hangi evinizde, kaçıncı evinizde, nereye denk geliyor? Bunlar çok çok önemli bilgiler veriyor bize. Şimdi günümüzde artık bu hesaplar elle yapılmıyor. Önceden üstürlap denilen bazı aygıtlar varmış. Yani şuradan ben size göstereyim bunları. Mesela bu bir üstürlap örneği. Bunların hepsi birer üstürlap örneği. Ayın, güneşin menzillerini, gideceği yerleri hesaplamak için kullanılan mekanik cihazlarmış bunlar. Vakti zamanında bunlar kullanılıyormuş. Gördüğünüz gibi. Üstürlap yazdığınız zaman zaten bu cihazlar çıkar. İlk doğduğunuzda dedik gökyüzünde yıldızların bir dizilimi olur. Ve işte İkizler Burcu, Boğa Burcu, Yengeç Burcu, Başak Burcu, bunların bir dizilimi her zaman zaten var. Ama siz doğduğunuzdaki dizilim çok önemli. Ve siz doğduğunuz andaki gökyüzü haritasını çıkardığınızda doğum haritanıza ulaşmış olursunuz. Bir de karıştırılan bir nokta var. O çok önemli nokta. Doğum haritası, yıldız haritası astronomiyle alakalı önemli bir bilgilerdir ve önemli bir bilimdir, önemli bir bilgiler içerir arkadaşlar. Ama astroloji haritası yıldızname değildir. Yıldızname farklı bir şeydir. O ebced hesabıyla yapılan, daha çok üfürükçülerin kullandıkları, çok geçerli olmayan bir yapı. Biz yıldızname yapmıyoruz. Biz astroloji haritası çıkartıyoruz. Çünkü astroloji haritaları gerçekten çok güvenli, çok önemli bilgiler verebilir. Ama diğer türlü konular ne bizim konumuz ne de bunun diğer işte yıldızname konularıyla uğraşıp vaktinizde pek de zayi etmenizi önermiyorum. Şimdi demiştik ki biz burada üstürlaplar kullanılıyor. Ama artık sistem gelişti. Artık bilgisayarlarla biz bunları hesaplayabiliyoruz. Bilgisayarlarda da en çok kullanılan Canopus, Janus, SolarFire, Kepler, SkyGlobe gibi bazı programlar kullanılıyor. Bunların içerisinde kimisi daha kolay, kimisi daha kolay bulabiliyor, farklı özellikleri olabiliyor. Biz bunlardan şu anda SolarFire'ı inceleyeceğiz. Şu anda da dünyada en çok kullanılan program zannederim SolarFire'dır.
Solar Fire programı arkadaşlar bu. Şu program. Biz programa ilk geldiğimizde bize bir ekran açar ve biz buradan mesela şu anda A'nın haritasını çıkar dediğimiz zaman şu anda saat işte 16, 17'de 19 Şubat'tayız, Antalya'dayız ve bunun haritasını çıkar dediğimizde bize buraya getirir. Bu görmüş olduğunuz yapı A'nın haritasıdır. Yani şu anda birisi doğsaydı doğum haritası bu olacaktı arkadaşlar. Bu doğum haritası, bu gördüğünüz sisteme zodyak denir. Ve bu içindeki sembolleri görüyorsunuz. Bu sembollerin her birinin bir anlamı var arkadaşlar. Ve zaten astrolog olan kişi bu sembolleri okuduğu için astrologtur. Çünkü bu sembollerin takip ettikleri güzergahlar, aldıkları açılar, ondan sonra bu görmüş olduğunuz sisteme ev sistemi denir. Astrolojideki ev sistemi denir. Buradaki bilgileri içerir. Mesela sembollerden şu anda küçücük size bahsedeceğim. İleride daha detaylı bilgiler vereyim ben size bu konularla alakalı. Mesela şuradaki ifade güneşi ifade ediyor. Buradaki ayı ifade ediyor. Şu Jüpiter'i ifade ediyor. Buradaki Satürn'ü ifade ediyor. Bu şekilde mesela şu anda birisi doğmuş olsaydı balık burcunda olacaktı. Çünkü güneşi balıkta ve yükseleni aslan olacaktı. Ay burcu da Başak olacaktı bu kişinin. Şimdi bu zodyağın özelliği şu arkadaşlar. Burası bizim dünyamız. Yani dünyamız derken dünya değil, sizin bireysel dünyanız. Yani siz varlık alemine ilk geldiğinizde her insan kendi içinde bir dünya büyüklüğünde bir dünya barındırır demiştik hatırlarsanız. Bu sizin dünyanız. Eskiler, yani bu hermetik bir bilim olduğu için bu dünyayı çıkartırken şöyle düşünmüşler. Burası ufuk çizgisi, tam şu bölüm ufuk çizgisi. Şu aşağısı dünyanın altı, yani dünyayı düz olarak tahayyül ediyorlar. Şurası dünyanın altı, burası da dünyanın üstü şeklinde tahayyül etmişler. Ama bu dediğim gibi insanın düşünce dünyasıyla da karakteristiksel durumlarıyla da alakalı olduğu için bu şekilde düşünülmüş. Zaten astroloji başka bir şeydir, astronomi farklı bir şeydir. Dolayısıyla da Sizin şu ufuk çizgisinden yukarıya doğru günün doğduğu anlamına geliyor ki bu yükselen hani anlamı buradan geliyor. Burada hangi burç varsa ki şu anın haritasında Aslan burcu var. O kişinin yükseleni Aslan olmuş oluyor arkadaşlar. Burada sormak istediğiniz soru olursa mutlaka YouTube'daki kanalımın altına yorumda bulunun ve bu konularla alakalı video çekmemi isterseniz de çekeriz. Şimdi bir konuya ben dikkat çekmek istiyorum. Mesela buradan birisinin haritasını açalım. Mesela Ali'nin haritasını açalım. Ali'nin haritasını incelerken karşımıza böyle bir harita çıktı. Şimdi Ali'nin güneşi ikizlerde. Şu ikizlerin işareti sembol olarak. Bunların daha sonra üzerlerinden geçeriz. Ben sadece burada bir bilgiye dikkat çekmek istiyorum. Çünkü şu şekilde sorular geldi bana. Diğer astrologlar gibi sen de çeksene, haftalık burç yorumu yapsana şeklinde. Şimdi bir insanın tek bir burcu yok arkadaşlar. Bir insanın 12 tane burcu var. Ve her insan kendi içinde 12 tane burç barındırıyor demiştik hatırlarsanız. Dolayısıyla da gördüğünüz gibi Güneşi, Satürn'ü, Jüpiter'i vesairesi hepsi kişinin içinde mevcut. Şimdi Güneşi ikizlerde olan birisine ikizler burcu demişler. İşte Güneşi balıkta olan birisine balık burcu demişler. Güneşi Başak'ta olan birisine Başak burcu demişler. Mesela bu haritada Güneş İkizler burcunda. Mesela A'nın haritasını açtığımızda bir kişi de olsaydı Güneş gördüğünüz gibi Balık burcunda olacaktı ve buna biz Balık burcu diyecektik. Yani buradaki önemli noktalardan bir tanesi şu ki arkadaşlar, günümüzde magazin astrologlarının yüzünden astroloji yanlış anlaşılır hale gelmiş. Mesela Biruni hayatta olsaydı, hani ünlü meşhur astrolog, deseydiniz ki ben balık burcuyum, size diyecekti ki hadi lan sen nereden balık burcu oluyorsun, balık burcu gökyüzünde diyecekti. Ama sizin güneşiniz balıkta olduğunda siz balık burcu olmuş oluyorsunuz. Mesela başka bir harita açtım şu anda. Baktık. Bu kişinin de güneşi ikizlerde, yine ikizler burcu. Biz buna güneşi ikizlerde olduğu için ikizler burcu diyoruz. Ama bu kişinin yükseleni akrep arkadaşlar.
Dolayısıyla kişi doğduğu tarihte, doğduğu anda gezegenlerin bir dizilimi var. Mesela bu kişi 79 doğumluymuş ve 1979'da 6 Haziran'da saat 17'de ki gökyüzü haritası bu şekildeymiş. Neymiş? İşte Uranüs'ü Akrep'teymiş. Aynı zamanda Akrep yükseliyor buradan. Sonra 7. evinde Mars varmış Boğa'da. Sonra 8. evinde Güneş'i var. Jüpiter'i Aslan'da ve 9. evde arkadaşlar. Bu jargon bu şekildedir. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta size söylemek istiyorum. Çünkü arkadaşlardan bazıları bana şunu da söylüyor. İşte magazin astrologları, işte Güneşi ikizlerde olan, işte ikizler olan, işte yükseleni ikizler olan da dinliyorsun. Hangisini dinleyeceğiz? Ya da işte benim burcumu söylediler ama benim burcum tutmadı şeklinde ifadeler veriyorlar. Tabii ki tutmaz. Çünkü onlar genel bile değil, magazin astrolojisi. Bir kişinin gerçekten astroloji, yani astroloji haritasına bakmadan o genel geçer yorumlar o kişi için hiçbir ifadede bulunmaz. Çünkü neden? O yukarıdaki gökyüzündeki yıldızı anlatıyor. Oradan gelen ışını anlatıyor. Mesela 7 Mart 2019'da ne olacak? Uranüs Boğa'ya geçecek. Ama bu seni nasıl etkileyecek? Ya da Jüpiter, biliyorsunuz bolluğu ifade eden gezegen, Yay burcuna geçti. Şimdi diyor ki bütün yaylar, Jüpiter bize geçmiş, ben hala darlık içerisindeyim, bolluk içerisinde değilim. Bu nasıl iş? Demek ki bunlar safsata şeklinde anlatıyorlar. Siz de haklısınız. Neden? Çünkü Jüpiter tabii ki yaya geçti. Bolluk gelecek ama sizin neyinize gelecek, nerenize gelecek, bu önemli. Şimdi bunu anlatayım. Hani Jüpiter yaya geçti, şansımız açıldı mı diyor yay burçları. Yay burçlarına binaen bir örnek vereyim. Yani İkizler burcunda şu anda açtığım kişilerde örnek göstereyim. Mesela Ali'nin haritasını açtık. Ali'nin haritasını açtığımızda şurada Jüpiter'i bulduk arkadaşlar. Ali'nin haritasında Jüpiter <clears throat> Akrep burcunda. Ama bu doğum haritasında. Bu Ali'nin dünyasıydı arkadaşlar. Şimdi Ali'nin haritasında transitlerini açıyorum. Transitlerini açtığım zaman Ali'nin doğum haritasında Jüpiter Akrep'teydi ama şu anın haritasını açtığım zaman Jüpiter'in yayda olduğu ve Ali'nin 6. evinden geçtiğini görüyoruz. Bu durum Ali'nin sağlık evini etkileyecek. Yani Ali'ye bir sağlık getirecek bu durum. Ali'ye sağlıkla alakalı belli bolluklar getirecek. Bu kişi İkizler Burcu'ydu. Yükseleni de İkizler'di. Şimdi değiştiriyorum kişiyi. Mesela şu kişiyi açayım. Bu kişinin Jüpiter'ine baktığımız zaman, yani doğum haritası bu kişinin. Jüpiter'i 9. evinde ve Aslan'da. Yani 9. ev dediğimiz eğitim öğretimle alakalı konuların içeriği olan bölgede. Şimdi bu kişi bugün baktığımızda, yani bugün Jüpiter'e bu kişinin nereden geçiyor diye baktığımızda göreceğimiz şey şu. Jüpiter'i bu kişinin yayda ve ikinci evden geçiyor arkadaşlar. Yani bu kişi Jüpiter'ini ikinci evinde yaşıyor. Dolayısıyla da her ikizler burcunu Jüpiter'i aynı ölçüde ve aynı noktada yaramaz. Farklı noktalarda da yarar. Mesela bu kişi de Mars kişinin 7. evinden geçiyor. Ve 7. ev ortaklıkları ve evlilikleri anlamına geliyor. Dolayısıyla da Mars'ın buna nasıl etki ettiğine bakmak gerekiyor. Mars çoğunlukla bulunduğu yerde yıkım getirir. Eğer siz doğum haritanızda baktırırsanız hangi alanlarda hangi durumlar var bunları öğrenirseniz sizin hayatınızda çok önemli farkındalıklar kazanmanıza sebep olur arkadaşlar. Doğum haritası dediğimiz olay budur. Eğer bununla alakalı sormak istediğiniz şeyler olursa sorarsanız ben de cevaplamaya çalışayım.
Burada Mars var, Uranüs var, Kuzey Ay düğümü var. Tüm bunların çok anlamları var. Dolayısıyla da buna zaten doğum haritası yorumlamak deniliyor. Ve doğum haritası herkes yorumlayamaz. Doğum haritası yorumlayabilmek için ciddi bilgi sahibi olmanız gerekir. Birim kim sahibi olmanız gerekir. Aşağı yukarı 4-5 yıl bu işe gönül vermiş olmanız gerekir. Ve maalesef şu anda yani magazin astrologu olan birçok kişi durumun böyle olduğunu bilmesine rağmen hala güneşi ikizlerde olan kişi için böyledir, İşte yükseleni ikizlerde olan için böyledir şeklinde hala bu şekilde işte standart o gazetelerde, mecmualarda gördüğünüz şeyler, konuları anlatıyorlar. Ama astroloji haritası bu şekilde çıkar ve bu astroloji haritası çıktığında bu kişinin hangi evinden, mesela Jüpiter yayda bu kişinin ikinci evinden geçerken diğer kişiye bakalım. Jüpiter yayda 5. evinden geçmekte. Yani bir diğer haritadaki kişinin para evini etkilerken bu arkadaşın aşk evini etkiliyor. Yani demek istediğim sadece bu Jüpiter'le de değil, diğer gezegenlerle de olan bağı ve iletişimi var. Dolayısıyla mesela bu adamın şu anda yani 10. evinden, yani meslek evinden de bir Mars geçmekte yani. Burada bir sallantı söz konusu. Dolayısıyla da mutlaka ama mutlaka önemli farkındalıklar kazanmak için astroloji haritanızı çıkarttırmanızı öneririm. Bu görmüş olduğunuz şey de astroloji haritasıdır. Anın haritasıyla, şimdinin haritasıyla dolayısıyla daha sonraki dönemin ya da daha önceki ilk haritasını kıyasladığınızda aradaki bağları görebilirsiniz. Aynı şekilde sevgililerin ya da evli çiftlerin haritalarına da aynı şekilde bakılabilir. Hangi alanlarda uyum yaşıyorlar, hangi alanlarda uyumsuzlar, bunlara bakmak söz konusu. Yine gelecekteki durumu nedir diye bakabiliriz. Bununla alakalı bilgi almak isterseniz yardımcı oluruz. Genel olarak doğum haritası nedir, ne değildir konusundaki anlatacaklarım şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu da paylaşırsanız da sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.